Evet. Karşınızda Canon imagePRESS C sekiz yüz. yetmiş yavaş olduğu için sekseni getirdim sizin için buraya. Ee, ekranı da tabii açalım, uykudan uyandıralım makineyi. Musa Bey, aslında yardımcı olabilirseniz sevinirim. Baskıları da göstermiş olalım. Biraz önce de içeride anlattığım gibi aslında makine kısmı, diğer makineleri aslında kısaca size anlatacağım ama engine kısmı çok küçük. Yani yatırımı düşük tutmak isteyen küçük bir firma da bu makineyi alabilecek bir durumda. Çok kabaca göstereyim size örneğin. Şuradan başlayıp burada bittiğini düşünün. Çok ufak bir makine. Basit bir besleme, basit bir sonlandırma ya da buradaki gördüğünüz gibi profesyonel bir ba-, besleme ve profesyonel bir sonlandırmayla da makineyi vermiş oluyorum. Dolayısıyla engine kısmı, biz hani engine olarak adlandırıyoruz makine kısmını. Yazıcı kısmı tek ama sonlandırma kısmı ile beraber besleyerek birçok müşteriye desteği vermiş oluyoruz.